Audio Jungle.
Sıfırdan Char Kasma serimizin 36. bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Dünkü yayınladığım videoda job itemlerinin yapımı biraz aceleye geldi. Şöyle aceleye geldi arkadaşlar. Ben onun kaydını tamamen aldım fakat toplamda yaklaşık 3 saat falan sürdü bu olay. Yani 3 saati de aynı şekilde YouTube'a yüklemem çok zordu. Aralarından tek tek sahneleri çekmek bu sefer yine bir 3-5 saat sürecekti. O yüzden en iyisi ben hızlandırarak koymak istedim. Böylelikle sonucu görürüz diye. Ama ben size yine de kısaca bahsedeyim. Yaklaşık bir 50-60 M belki 70 M civarı job itemlerinin gold olarak fiyatı tuttu. Yani hepsini konsinyadan topladık. Onun dışında bir de şöyle söyleyeyim. Hemen F10'a girelim. Simya bölümünden diğerlerine giriyoruz. Buradan 10 tane bundan aldım. 5 tane bundan aldım. Diğer çarda da yani Force karakterde de sadece bundan 5 tane aldım. 10 tane bundan almadım. Yani kaç tane toplamda kaç yapıyor? 10. Yani toplamda 20 paket bunlardan aldım. 20 pakette bütün blue'ları tamamladım. Sadece 2 tane int eksik kaldı. Onları da gold'la satın aldım konsiyadan. Tabi arta kalan bütün artı 2 olanların hepsini ben konsinye aracılığıyla sattım. Bow'dakileri sattım. Force'dakiler duruyor. Şimdi zaten Force'dakileri de gidip pazara koyacağız konsinyeye. Onların da satışını yapacağız. Yani bana soracak olursanız tabii bu biraz şans işi. Tamamen şans işi. Ama yine de ben sizin şansınızı denemenizi isterim. Yani gidip de dışarıdan gold olarak aldığınızda çok pahalı, çok fahiş fiyatlara bulabiliyorsunuz. O yüzden bence en mantıklısı kendi şansınızı Silk'le denemek. Arta kalanlar da zaten zararınızı komple karşılıyor. Hatta üstüne bazen kar da bırakabilir. Hatta size şöyle gösterelim üstümüzdeki itemleri. Bu haricinde bu zaten eski itemimizdi ama zaten çok ataklı bir iş olmadığı için bunu öylesine bastık. Niye? Sırf STR int versin diye. Komple common alloy set yaptık. Hepsinin blue'ları full. Yani full blue. Hiçbir eksikleri yok. Yani en azından job setimizi bu bow karakterimize tamamladık şimdilik. Yani 80'lik job set yapacak halimiz yok. Varsa yapabilen buyursun yapsın. Biz şimdilik 50'lik job setimizi idare edecek seviyede, hatta idarenin de biraz üstünde setle tamamladık.
Tabii bunun haricinde çarımızı STR'ye çevirdik. Yine yeniden tekrardan STR oldu. Ayrıyetten tabii setini de Garment'a çevirdik. Bundan sonra Garment set giyecek. Hem daha hızlı hareket edecek lürelerde. Sadece lüreye odaklanacak yani bu saatten sonra bowcumuz lüreye odaklanacak. Force karakteri de hem yerden kaldıracak hem bufflarını basacak. Ayrıyetten ufak tefek de atak yapacak. Şimdi dilerseniz öncelikle bir konsinyeye gidelim. Konsinyede şöyle bir şey yaptık. Ben bunun bow'unu konsinyeye pazara koydum. O da satıldı. Onun parasını çekeceğiz şimdi. Neden koydum? Çünkü o bow int bow için özellikleri ona göreydi. Megata ona göreydi. Biz nasılsa 76'da tekrardan silah değiştireceğimiz için şimdiden daha fazla bow'un piyasası düşmeden elden çıkaralım dedik. Normal gittik konsinyeden 72'lik bir bow aldık. Aralarında 20 atak fark var. Yani bunu da artı 5 yaptım. Onun atağı 993'tü. Fiziksel atağı. Bunun atağı da 973. Ama onun mesela parantez içindeki bölümü sıfırdı. Bunun %80. Yani şu an için bu ondan daha iyi vuruyor. 76 olana kadar bununla idare edeceğiz. Dediğim gibi onun da piyasası düşmeden elden çıkarttık bir günde. Ben 110'a koydum. Birçok teklif geldi. 80, 70, 90. Hiçbirine cevap vermedim. Açık konuşayım. Ve 110'a satıldı. Allah bereket versin. Zaten 3 küsür lirada, 2 küsür lirada şey almış bizden. Dediğim gibi daha önceden çıkan o ikilik, üçlük blue'ları da pazara koydum ama hepsini dönem dönem çekmek zorunda kaldım. Çünkü yer yoktu. Sürekli de pazara bir şey koymam gerekiyordu. O yüzden çektim. Bunun item kırma videosunu şimdi videodan önce çekmiştim. Onu size göstereceğim. Hadi gidelim item kırma videosuna gidelim.
Gördüğünüz gibi yaklaşık 15 liraya yakın bir para kastı. Neden o kadar az kastı? Aslında daha fazla kasması gerekiyordu. Bunun birinci sebebi ben videoya başlamadan yarım saat, bir saat öncesine kadar slotumuzda bir gün boyunca KS vardı. Bundan sebep o kadar az kastı. Bakalım şu an bir KS yok. İnşallah yarın akşama kadar çok daha iyi kasar diye düşünüyorum. Evet, şimdi geldik Force karakterimize. Şimdi onu da bir şehre gönderelim. Bakalım onda işler nasıl gitmiş. Bunda da gerçi videodan önce bankasını boşaltmak zorunda kaldım. Çünkü gece dolmuştu. Yani dolmuştu derken buna da artık bunlara da ikinci yan çarları açmamız lazım. Birer tane yan çar açtık. Bankayı biraz rahatlatalım diye. Ama yetmiyor maalesef. Çok fazla stone geliyor. Elixir geliyor. Onları depolamak için mecbur birer tane daha yan çar açmamız gerekecek. Bunu bankaya bir gidelim. Bankada pek bir şey olduğunu düşünmüyorum ama yine de bir bakalım. Bir şeyler olmuş mu? Evet, banka boşalttığımız gibi herhangi bir şey olmamış. Bunun üstünden biz hemen 2 level olanları alacağız. STR2. Bu 1 levelleri de atacağız. Bunları çünkü alan yok. Bunları atalım. İhtiyacı olan alır. Tamamdır. Gidelim hemen konsinyemize. Bakalım bunda herhangi bir hareketlenme var mı? Yok. O zaman hemen şunları koyalım. 6 tane Life 2, bunlar ne kadardı? 10 liradan koyalım bunları. Int 2 ne kadardan gider? 5 tanesi 2,5 lira desek 12.500. Vallahi hiç bakmadan koyuyorum. 3 tanesi 3 lira. STR2 3 liradan koysak 4 kere 3 12. Sanırım böyledir. Eksik veya fazla yapacak bir şey yok. Kendisine hayırlı işler diliyoruz. Şimdi bunda da yapacak bir şeyimiz yok. Ben yine hemen bunun item kırma videosunu şimdi ekranlara getiriyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Force'da da çok bir para çıkmamış. Yaklaşık 15 lira civarı bir para çıkmış ondan da. Yani bu demek oluyor ki KS Parti oldu mu gerçekten gün kötü geçiyor. O yüzden hepinize KS'siz bol eksi günleri diliyorum. Benim bugünlük aktaracaklarım bu kadardı. Beni buraya kadar dinleyip sabır gösterdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bu arada akşamları Twitch kanalıma bekliyorum. Her akşam yayındayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Audio Jungle.